Efendim?
Harun. Harun o çocuk senin değil.
Harun oğlum niye durduk?
Uçuşla ilgili bazı sorunlar var.
Çok bekleyecek miyiz peki?
Bilmiyorum Dilara, bilmiyorum.
Harun çocuğun haline baksana, dışarıda helak olmuş durumda, bekleyemez bu saate kadar. Harun ne olursun bana izin ver. Cansu'ya taşıyabileceğinden daha fazla bir yük bırakıp gidiyorum. Yapma bunu bana ne olursun. Bak izin ver gidip konuşayım. Tamam mı? Cihan'la konuşacağım. Söz veriyorum sana. Hemen gider gitmez konuşacağım. Ondan sonra gelirim, öyle birlikte gideriz, olur mu?
Nasıl yapacaksın Dilara? Bugüne kadar yapabildin mi?
Yapma ne olursun. Ben bir anneyim, yalvarıyorum sana. En azından normal vedalaşmama izin ver. Onlar benim çocuklarım, anneyim ben. Birkaç şey söyleyebilecek vaktim olmak zorunda. Bu şekilde olmaz. Bu şekilde gidemem. Çocuğumu bu şekilde bırakamam lütfen. Harun ne olursun yalvarıyorum.
Peki.
Tamam.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Söz veriyorum konuşacağım. Tamam mı? Söz veriyorum.